yirmi altı Nisan iki bin on üç Girne bir galerideyiz. Çok ilginç bir araç. Bir rally aracı. İşte büyük bir egzozu var. Milltek Sport. Evet, bir rally aracı. M B dört yüz seksen yedi. Bir de yedek lastiği var. Evet. yüz elli mil gösteriyor. Suda yüz yirmi gösteriyor. Ve çok ilginç de bir dikiz aynası var. Doktor Erdoğan Köycü, Girne, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.